Merhabalar. Merhaba, bu kanalı biz yeni açtık. Küçük bir duyuru vermek istiyoruz. İlk önce uzun, sonra küçük kısa videolardan. Uzundan ilk önce vermek istedim. Çünkü kardeşimle uzun uzun konuşmak istiyoruz. Biz bu kanalda yeniyiz. Aslında bizim birçok kanalımız oldu. Ama biz birçoğunda da çalındı kanalımız. Değil mi?
Tam yüz bin abone olacağız. Çalındı.
yüz bin değil. beş yüz abone olacaktık. Tam bin, bin, e, on bin takipçimiz var olacaktı.
Evet, bir taş yani öyle değil.
on bin takipçimiz olacakken kanalımızın çalındı. Plaket alacaktık.
Bir sürü bir sürü kanal açtık, hepsinde de çoğunda da hep çalındı.
Veya hepsini ka- kapatıldı yani. Veya YouTube videosu çekemediğimiz için. Ba- şey, Dila Kent'in gibi oldu bir ara. Ondan sonra biz tekrar açabildik. Benim telefonumdayız şu an.
Evet, şu anda ablamın telefonundan çekiyoruz.
Hı hı. Eskiden Dila Kent gibi kötü şey... De, Dila Kent sanırım bildiğime göre kötü bir oyun oynadığı için aileleri izin vermemiş çocuk gibi davrandığı için. Biz de e, dans ettiğimiz için herhalde. Bilmiyorum. Biz kardeşimle konuşmalar yapardık. Videolar, videoyu çekerdik. Oyun oynardık.
Şarkı açıp oyun oynardık. Böyle şey tefecilik gibi bir şey oynamıştık. Bir de sağlam tamamen aklımda.
Evet, hep çok seviyorum. Hala o malzemelerimiz yanımızda.
Turunç til.
Evet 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 çok iyi hatırladım.
Turunç til.
Slime'ımız vardı, onlarla yapıyorduk.
Evet, turunç til yemeği.
Hı hı.
Çantam çalınmıştı. Sonlarda eğlenceli şeyler yapmıştık.
Evet ya, aynılarını bu kanalda da çekeceğiz. Bizi eskiden takip edenlere sesleniyorum. Lütfen geri dönün. Sizinle tanıştığımız için çok te- çok mutlu olacağımıza eminiz.
Kötü yorumlar da gördük, iyi yorumlar da gördük, üzüldük, mutlu olduk.
Linçlerin ama hiç pes etmemiştik. Sonra birisi kanalımızı çağırdı. Çaldım. Çok üzüldük. Neyse sonra görüşürüz. Ha bu arada benim babam marketçi arkadaşlar. O yüzden yeme videolarını da çekebiliriz. Abur cubur videolarını çekebiliriz. Mesela diyelim ki yeni bir şey geldi. Onun videosunu çekebiliriz.
O doğru işte bak. Ablam çok slime şey videosu çekiyordu, çok böyle şey sushi videosu çekiyordu. O yapıyordu böyle onları. Ablamın, ablam normalde bunları çekiyordu yani.
Hı. Squishy yapılışı da gelecek.
Kesinlikle.
Nursima hatırlıyorsun. Hani bir tane videomuz var ya, şey hani bir tane çekmiştik. Hani böyle bir kitaplar sermiştik.
Hı hı.
Kaçıyordum.
Hı hı.
Ee, ha, anne miydim öğretmen miydim bilmiyorum, kızıyordum. O sopayı oraya vurmuştum Tolga.
<laughs> Evet, hatırladım.
Hatırladın mı?
Arkadaşlar sizinle aldığımız, paylaşacağımız bir sürü bildirim var. Şimdilik görüşürüz. Birkaç gün sonra görüşürüz. Biz aralıklı aralıklı çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü çok çekince böyle sıkışır insan yani. Her zaman telefonunuza bir bildirim gelsin istemezsiniz yani, değil mi?
Her, her, herkesin şimdiden yeni yılı kutlu olsun.
Hmm. Aslında yarın e, yeni yılınızı kutlamak için de açacağız.
Ama eğer
Ama yaşımız küçük diye canlı yayın açamıyoruz. O yüzden video çekip atıyoruz arkadaşlar.
o da doğru, evet.
on sekiz yaşını geçirsem atarım. Bir ara da uzun makarna izliyordum. Canlı yayını bir anda kapatıldı.
Aa, evet.
Sonra kısa videolarında, sonra sabah uyandım bir baktım kadının kanalına. Diyor ki yaşım on sekizden küçük gözüktüğü için canlı yanı, yayınım kapanıldı. Bazı çocuklar da şöyle yapıyor arkadaşlar. Ben bu, bu olaydan nefret ediyorum. Arada bir e, canlı yayına bakayım diyorum. Sevdiğim birisinin canlı yayını var mı diye. Sonra açıyorum, bakıyorum ki kamerası ka-, simsiyah olan çocuklar ekranda konuşuyor. Simsiyah yapmışlar ve konuşuyorlar.
Evet, yapan var.
Ve onu, o olaydan nefret ediyorum. Kendilerini saklamaya, saklamaya çalışıyorlar. Saklamaya çalışıyorlar ama saklayamıyorlar. Her neyse. Bir dahaki uzun, kısa videolarımızda görüşmek üzere. Bye.
Hoşça kalın.